Arkadaşlar merhaba. Yine kaldığımız yerden devam edebiliriz. Donatılarımızı biz solid hale getirdik. Hatta bunları şu anda realistik olarak görmekteyiz. E, hatta arkadaşlar bu görüntünün biraz daha düzgün olmasını istiyorsak şuradan Graphic Display Options kısmına gelip Smooth Line, yani çizgileri smooth hale getir ve Shadow'ları da örneğin Show Ambient Shadow'la açıyorum arkadaşlar. Apply OK dediğim zaman görüntünün daha bakın yumuşak olduğunu, çizimin daha düzgün görüntüğünü sağlayabiliriz. Donatı görünüm bir olan görüntümüz bu arkadaşlar. Örneğin şu birleşim bölgesine bakın şöyle bir seçim işlemi yaptım. Şu kısımda. Bunu seçtikten sonra bakın Selection Box ile burayı ayırdığımı düşünün arkadaşlar. Şöyle. Şunları hatta gizleyebiliriz. Üstteki elemanı görmek istemiyorsam seçip klavyeden H H tuşuna iki defa basıyorum, gizliyorum. Yine şu elemanı seçip H H tuşuyla gizleyebilirim. Bakın böyle bir görüntümüz var arkadaşlar şu anda. Bakın birleşim yerlerimiz, donatılarımızı burada görmekteyiz. Bu görüntüyü çoğaltalım. Donatı görünüm bir sağ tıklayıp Duplicate View, Duplicate View Detailing ile detayları da çoğaltıyorum arkadaşlar. Bakın şu görüntü. Örneğin buraya şey yazalım. Kolon, kolon, kiriş bir diyelim şöyle. Sonra yine bakın nasıl yapmış donatıları solid hale getirmek için. Şöyle bir seçim işlemi uyguladım. Buradan sadece donatılarımı yalnız bıraktım. sekiz setmiş buradaki şu an. Sonra bunların yine görünümünü kolon kiriş birleşiminde solid hale getiriyorum. Bakın bu şekilde. Böyle bir birleşim olduğunu düşünün. Tekrar donatı görünüm bire gelip yine bunu resetleyip ve section box'ımı aslında kaldırıp şöyle görmekteyim arkadaşlar. Örneğin temel birleşimini açalım şurada. Bakın şöyle bir seçim işlemi yaptım. Yine bunu selection box'ta ayırdığımı düşünün. Bakın bu şekilde. Yine bunu da çoğaltalım. Duplicate View Detailing diye. Bunun da ismini seçip F ikiye basıyorum. Kolon temel birleşim diye kaydettim. Yine elemanlarımı seçip filter'dan donatıları seçip sadece yine görünüm ayarlarını şöyle kolon temel birleşimlerinde solid hale getirebiliriz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bunu oluşturabiliriz. Evet, örneğin kolon kiriş birleşimini şu şekilde de sağlayabiliriz. Bazen bunları da kullanıyoruz arkadaşlar. Bunları ekstra gösteriyorum. Bakın burada Duplicate View'den yine Duplicate View Detailing diyelim. Örneğin kolon kiriş birleşimi iki diyelim mesela buna. Şöyle bir isim verelim. Yine bunları bakın şöyle seçip filter'dan sadece donatıları seçelim. Şuradan Görüntü, görüntü ayarlarından yine bunun birleşimde ikiye açtığımı düşünün. Bazen şöyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Donatların patlatılmış görüntüsünü oluşturabiliyoruz. Örneğin bakın şuradaki etreyleri seçiyorum. Şu an bir etreyi görüyorum burada. Bir de diğer tarafta var. Örneğin bir tane etreyi seçtikten sonra bakın şurada bir etreyi seçelim. Tab tuşuyla yakalamaya çalışıyorum. Seçtikten sonra örneğin bakın şurada bizim Displace Element, Elements var. Bak, bakın bastıktan sonra bunları şöyle patlatılmış görüntüsünü oluşturabilirim. Mesela şunları da seçelim. Displace diyelim şuradan. Bakın örneğin şöyle çektirdiğimi düşünün. Şöyle. Hatta bakın bunları seçtikten sonra da path deyip bunların bakın şöyle yollarını da tarif edebilirim. Nereden geldiğini bakın şöyle. Şöyle alt kısımlarından donatlarımı bu şekilde simüle edebilirim arkadaşlar. Görüntüsünü oluşturabilirim. Örneğin bakın şunları şöyle seçip boya donatları yine bunları displace edip örneğin aşağı doğru veya sağa sola doğru örneğin aşağı doğru alalım. Şöyle mavi yönde bakın şöyle alıyorum. Alttan geldiğini göstermek için. Yine bunları da seçip path ile şöyle kenarlardan geldiğini gösterebilirim. Veya şu bizim L'leri kullandığımız kolon kiriş birleşiminde kullandığımız donatıyı seçip yine bunu da ayırıp şöyle gönderebiliriz arkadaşlar. Yine bunu da şöyle gösterebiliriz. Bu şekilde. Donatılarımızı bu şekilde görüntü haline böyle çevirebiliriz arkadaşlar. Yine bunları paftada falan kullanabiliriz. Etreyleri de çıkarabiliriz vesaire vesaire arkadaşlar. Evet, bizim tekrar donatı görünüm bire geçelim. Section box'ımızı da kaldıralım. Şu anda şu aşamadayız. Şunları da gizleyebiliriz aslında arkadaşlar. Şu üst tarafta kalan görüntüleri de şöyle tam front'tan bakıp şu elemanlarımızı seçip sağ tıklayıp bakın Hide in View Element deyip onları da şöyle gizleyebiliriz. Donatı görünüm iki ise arkadaşlar burada da yine biz sadece donatları yalnız bıraktık. Onları da şöyle seçip yine bizim sadece donatlar olduğu için View'den donatı görünüm ikide de bunları bu şekilde solid gösterebiliriz. Bakın herhangi bir betonarme eleman yok. Sadece donatıları yalnız bıraktığımız görüntümüz. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde artık görüşmek üzere diyelim. Ee, buraya kadar olan kısımda yine dokümanımızı incelersek eğer az önce benim yapmış olduğum birleşimleri ayrı ayrı görüntülere sunmuş olduk. Hatta bir de şu orta kısmı ayırmışız. Bakın şöyle ayırabiliriz. Şu kısımda bir yer. Seçtikten sonra yine Selection Box'la şöyle ayırabiliriz arkadaşlar. Veya biraz daha şu etriyeleri de alalım. Evet, şöyle olsun mesela. Yine Selection Box'ta bakın iki tane kirişim ve kolon birleşimini şurada yine bir görüntü oluşturalım. Bunda yine bunun içinde filter'la on bir set kullanmışız. Donatı görünüm bir copy bir, yani şurası. Bunu da solid olarak ayarladık. İsmini de artık değiştirebiliriz.
Şöyle yine kolon kiriş, kolon kiriş, birleşim, buna da üç diyelim. Evet. Toplamda bizim görüntülerimizi bakın burada oluşturmuş olduk. Yine bunu eski haline çevirelim. Şu şekilde. Donatı görünüm iki sadece donatılarımız, kolon kiriş birleşimimiz, kolon kiriş birleşim üç az önce oluşturduğum ve iki diye patlatılmış görüntüsü, kolon temel birleşimi ve bizim donatı görünüm bir en sonki hali. Evet arkadaşlar, bundan sonraki bölüm artık biz donatıların burada oluşturmasını, yani eklemeyi görmüş olduk. üç boyutlu donatı yerleşimini görmüş olduk basit bir şekilde. Artık bir sonraki bölümümüz artık donatıların detaylandırması olacak. Yani bu donatıları nasıl detaylandıracağız, ölçülendireceğiz, bunların pozlarına bakacağız. Sonra paftalama işlemi yapacağız. Yani bunları sürükle bırak yöntemiyle paftalara yerleştireceğiz. Ve son kısımda da artık metraj alarak, yani diyeceğiz ki bu modelimizde ne kadar donatı var, bunların metrajını alıp paftamıza ekleye, ekleyebiliriz gibi işlemleri yapacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde artık görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.